Okan Bey merhabalar. Ee, öncelikle bizim röportaj teklifimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, ben Okan Oğuz. bin dokuz yüz seksen iki Denizli doğumluyum. Ee, İlk ve orta öğretimi Denizli'de tamamladım. Ardından lisans eğitimimi dokuz Eylül Üniversitesi İktisat Fakültesi'nde tamamladım. Ardından e, Rusça dil programlarına katılmak üzere bir yıl Moskova'da Lomonosov Devlet Üniversitesi'nde e, Yabancı Diller Fakültesi'nde bulundum. Eğitim hayatımdan sonra e, iş hayatına atıldım. iki bin altıdan beri e, Orta Asya Cumhuriyetlerinde iş yapıyorum. E, iki bin altı iki bin on üç yılları arasında Almata'da, Kazakistan Almatı şehrinde yaşadım. E, bu bölgede perakendecilik, perakende ev tekstili mağazacılığı yapmaktayız. E, iki bin on yedi itibariyle de iki bin on sekiz itibariyle de Rusya Federasyonu Tataristan Özerk Bölgesi'nde de mağazacılığa başladık. Halihazırda on fiziksel mağazamız ve sanal mağazalarımız bölgede bulunuyor. E, genel anlamda ihracatçı e, bir kimlikte e, Denizli'de, Denizli merkezli olarak ilerliyoruz.
Ee, efendim e, ihracat dediniz. Ee, bize üretim portföyünüzü anlatır mısınız? Neler üretiyorsunuz, neler satıyorsunuz?
Biz e, yaklaşık e, dediğim gibi iki bin altıdan beri bu işi yapıyoruz. E, ev tekstilinin bütün gruplarını aşağı yukarı üretiyoruz, ürettiriyoruz. Şöyle söyleyebilirim, yani Denizli, Uşak, Bursa, İstanbul, farklı şehirlerdeki üreticilerimizle yaklaşık on iki bin farklı barkodda ürün yapıyoruz. Biz, bizim sistemimiz tamamen kendi etiketimizle, kendi markamızla ürün satmak üzerine kurulu. E, fason yaptırdığımız üreticilerimiz var. Biz dış ticaret firması olarak Denizli'de bunu organize ediyoruz, Denizli merkezli olarak. Buradan e, Orta Asya coğrafyasındaki kendi mağazalarımıza ve müşterilerimize, aynı şekilde diğer Balkanlardaki, Rusya Federasyonu'ndaki müşterilerimize bu hizmeti sağlıyoruz.
Efendim şunu sormak istiyorum. Ee, sanayicilikte özellikle çok fazla e, dertlenilen bir durum vardır. E, markalaşma. Marka e, şöyle derler, biz üretiyoruz, gönderiyoruz, Avrupa bunu katma değer sağlıyor, daha fazla, daha iyiye bize satıyor geriye. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz e, bunu nasıl gerçekleştiriyorsunuz? Öyle sorayım.
Ee, şu konuda mütevazi olamayacağım, şunu söylemem lazım. Yaklaşık iki bin altıdan beri bu konuya, hatta daha öncesinden üniversitedeki eğitim sürecim içerisinde de bu konuya çok kafa yormuş bir insanım. Ve bununla ilgili de ciddi çalışmalar yapmış bir yapımız da var. Ee, Ben kendi etiketimle ürün satmak için çok mücadele sergiledim. E, bu noktada da başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Yani marka, markalaşma, bu kavramlar içi genel anlamda tamamen e, dolduramadığımız kavramlar henüz. Biz Denizli olarak, Denizli ve tekstil özelinde konuşacak olursak biz ürünümüzü e, iplik, boya, işçilik e, değeriyle satabiliyoruz. Ama değer, şimdi bu değer sadece bundan ibaret değil. Bir marka, yani isim vermeye gerek yok. Herhangi bir bilinmiş bir marka, Milano'da, New York'ta, Londra'da bir mağazasında bizim on dolara gönderdiğimiz ürünü on dolar çıkışlı olan ürünü yüz elli dolara, iki yüz dolara çok rahat satabiliyor. Şimdi aradaki farkı düşündüğünüzde e, biz burada küçük marjlarla bunun fasonculuğunu yaparken oradaki ana satıcı bunu katma değer yarattığı için, bir hikaye sattığı için aslında ürünün ana değeri olan işte e, kumaşın değeri, bunun işte elektriğin maliyeti vesaire vesaire bu tür ana üründeki maliyetler anlamsız hale geliyor. Çünkü dokuz dolara mal olan ürünü buradan on dolara çıkıyor. Oradaki kişi bunu yüz elli iki yüz dolara satabiliyor. Düşündüğünüzde dokuz dolar, yüz elli dolarda dokuz dolar hiçbir şey. Önemsiz bir şey. dokuz olsa ne olur, on olsa ne olur anlamına geliyor. Aslında burada sattığı üründen ziyade ürüne yüklediği bir anlam, ürüne yüklediği bir hikaye. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Tabii bunu yapmak kolay mı? Çok zor bir süreç. Zaman isteyen bir süreç. Sabır isteyen bir süreç. Ee, bununla ilgili e, araştırmalarımı ve şeylerimi yaptığımda zaman üniversitede öğrenciyken çok kafa yorduğumu söylemiştim. Ee, bunu yapabileceğimiz ülkeler olduğunu düşündüm ben hep. Yani şimdi gidip şimdi Amerika'da, Rusya'da, pardon Avrupa'da yüz elli iki yüz yıllık firmaların karşısına çıkıp ben marka olacağım e, iddiasıyla çıkmak gerçekten e, zaman ve e, finansman isteyen bir şey. Şimdi siz bu yüz elli yıllık firmanın karşısına çıkacaksınız da onun karşısında ona, onunla rekabet edebilecek, o hikayeleri yaratabilecek defileleri yapabilecek misiniz? Reklamcılık faaliyetlerini gerçekleştirebilecek misiniz? Şimdi bunları yapabilmek için sizin bir bütçeniz, sizin bir bunun maddi manevi sabredebilecek bir zamanınız ve finansmanınız olması gerekir. Ama Türkiye olarak kaçırdığımız bir şey var. Denizli özelinde, tekstil özelinde. Dünya batıdan ve e, Avrupa'dan ibaret değil.
Bizim boş pazarlarda öncelikli olarak markalaşma süreçlerimizi oralarda tamamlamamız lazım. Benim tespitim buydu ve Kazakistan tespitim de buradan kaynaklanır. Neden Kazakistan sorusunun cevabının özeti aslında bu. Boş bir pazardı. Bize e, hitap edebilen bir pazardı ve e, pazarı domine edebileceğimiz bir pazardı ve biz bunu domine edebildik gerçekten. E, iyi çalıştık. Şunu yaptık. Avrupa'ya yapılan kalitede, Avrupa'ya verilen hizmet kalitesinde, ürün kalitesinde ürün sunduk. Tek yaptığımız buydu aslında. Onları hak ettiği ürünü e, verdik.
Efendim, e, bir de ülkenin genel durumuyla ilgili bir soru sormak istiyorum. Yine sanayicilerimiz çok fazla ham madde sıkıntısından bahsediyorlar.
Evet.
Siz sektörünüzde bunu yaşıyor musunuz? Ve ülkenin şu anki genel ekonomik durumuyla ilgili bakış açınızı merak ediyorum.
Yani ham madde krizi pandemiden sonra bütün dünyada özellikle lojistik sıkıntısıyla beraber Çin kaynaklı olarak var. Yani bu tekstil özelinde değil, bütün sektörlerde var. Kağıt derseniz de var, plastikte de var. Ee, tabii bu şu anlamına geliyor. Aslında dünyadaki e, dengelerin, dengelerin birileri tarafından e, tekrar kartların yeniden dağıtıldığı anlamına geliyor aslında. Biz, yani Çin şunu yapıyor bana göre. Yani yıllardır, uzun yıllardır yaptığı bir politikası gereği ucuz ihracat, ucuz ihracatla devam etti yıllardır. Çünkü çok büyük bir nüfusu vardı. Bu nüfusu besleyecek, bu nüfusun önüne iş koyacak bir yapıya ihtiyacı vardı. Bunda son derece haklıydı. Sonra bu stratejiden yavaş yavaş çıkıp artık biz üretim gücümüzü yakaladık. Artık niye ucuz ihracat yapalım? Katma değerli ihracata geçelim noktasına vardılar. Bizim burada Türkiye olarak yaptığımız bir hata var. Biz Çin modelini, Çin, Çin modelinden çıkmaya çalışırken biz Çin modeline doğru kaymaya çalışıyoruz. Burada büyük bir e, stratejik hata yapıyoruz belki de e, bilinçli ya da bilinçsiz. Bizim artık ihracatımızın katma değerli olmak zorunda. Biz e, kapasitelerimizi yükseltiyoruz, büyütüyoruz. Evet, ihracatımız artıyor. İhracatımız kilogram olarak artıyorken, tamam, kapasitemiz arttıkça havlu biz yani bir ton satıyorken bir buçuk ton satıyoruz. O da kabul. Ama artık bir buçuk tonu e, bir buçuk milyon dolara satarken artık bir buçuk tonu iki buçuk milyon dolara nasıl satarız'a bakmamız gerekir. Bu da markalaşma ya da üründe inovasyondan geçer. Nedir inovasyon? İnovasyon da özel bir ürün üretmek. Olmayan bir şey, icat bulmak yani. Ya inovatif bir ürün yakalayacaksınız ya da ürünü markalaştırıp hikayesini oluşturacaksınız. Bunun da yöntemi E, mağazalaşmadan perakendeden geçer. Perakendecilik olmadan markalaşma süreci olamaz. Olamaz. Yani toptan mekanizmalarla ben e, marketlere dağıtım yapayım, yok efendim işte cornerlarda satış yapayımdan marka olamazsınız. Marka olmak istiyorsanız perakendecilik yapacaksınız. Bu iki kere iki, dört. E, bu konu yani günlerce konuşulur. Yani biz bunu şöyle dört beş saatlik bir video zamanı ayırsak onu da doldurabiliriz bu konuyla ilgili.
Aynen öyle. Aynen.
Tabii burada yapmamız gereken çok şey var Denizli olarak, ülkemiz olarak. Ee, çok iyi gidiyor ihracat. E, bu iyi giderken, bu ivme yakalanmışken, bu rüzgar alınmışken arkasına e, bu katma değeri artırıcı faaliyetlerimizi firmalar olarak, her şeyi devletten bekleyerek değil, firmalar mantalitesini değiştirmek zorunda önce.
Hı hı.
Ondan sonra devlet bunları destekleyecek mekanizmalar oluşturmak durumunda ki markalaşma adına çok ciddi devletin teşvikleri de vardır. Kullanmayı bilen.
Efendim, markalaşma dediniz e, ve bunu sağladığınız bir ülke var, Kazakistan. Az önce bahsettiniz. Ve siz oradan çok güzel bir ünvan aldınız. Fahri Konsolosluk. Bu konudan bahseder misiniz? Nasıl gelişti bu durum?
Şimdi Fahri Konsolosluk e, bambaşka bir e, ifade, bir devlet tarafından size tevdi edilen bir görev. E, nasıl gelişti? Demek ki biz orada yaşarken, iş yaparken, diyorum yaklaşık on beş yıldır bir iş e, geçmişim var, sosyal arkadaşlarım var, e, bağlarım var, tanı e, network'üm var orada kendime göre. Demek ki biz orada çok iyi yaşadık, altı yıl yaşadığım süreç boyunca. Sosyal hayatımızda belli bir çizgide yaşadık. İş hayatımız çok temizdi. Devlet e, kuralları, ülke kuralları bunlar noktasında çok titiz davrandık. E, arkasından bizim bu konudaki bilgi birikimimizi artık hani Kazakistan ben şey olarak görmüyorum. Hani herhangi bir devletin şey olarak görmüyorum. Kazakistan bizim kendi ülkemiz. Yani ben şöyle de ifade ederim her zaman. Ana vatanım Türkiye ise ata vatanım Kazakistan derim. Bizim kendi ülkelerimiz, bayrakların rengi, hani yıldızın, hilalin rengi değişebilir. Biri al bayraktır, biri gök bayraktır. İkisi de bizim için birbirinden daha değerlidir. Yani burada bizim bütün halkımız için de geçerlidir. Yani herhangi bir arkadaşımızı sorsak Azerbaycan bayrağı ya da Kazakistan, Kırgızistan bayrağı senin için ne ifade ediyor dediğimizde kendi bayrağından ayrı bir yere koymaz. Bizim bu ülkelerle ilgili e, yapacaklarımız var. Tabii devlet yetkililerimiz de bunu gördüğü için bizdeki o isteği, arzuyu, enerjiyi bize böyle bir teklifte bulundular.
Biz de onur duyacağımızı ifade ettik. Tabii bu süreçler kolay süreçler değil. E, bu Cumhurbaşkanları imza, her, her iki ülkenin Cumhurbaşkanı imzasıyla süreçler ilerlediği için bu imzalar tamamlandıktan sonra göreve de başladık. Şöyle de bir detay var. Denizli tarihinin ilk ve tek fahri konsolosluğu. Ee, ben bunu duyduğumda aslında şaşırmıştım. Yani Denizli gibi dört buçuk milyar doların üstünde ihracat yapan bir şehirde. Hani Denizli, Türkiye'nin dokuzuncu büyük ihracat kenti. Bazen sekizinci olabiliyor. Şimdi Ankara, İstanbul, İzmir'i çıkartalım. Büyük şehirleri. Anadolu kentleri çıkıyor. İşte ne var? Ee, Antep var, Konya var, Denizli var vesaire. Baktığımda e, bu kadar uluslararası olmuş bir şehirden bahsediyoruz. Hiç fahri konsolosluk müessesesi oluşmamış. Yani keşke olsa, keşke Sırbistan'ın da burada bir fahri konsolosluğu olsa, keşke Letonya'nın olsa, keşke yani örnek vermek gerekirse hepsinde olsun. Neden? Çünkü bu iletişimleri hızlandırır. Ne olur? Burada herhangi bir Kazak arkadaşımızın herhangi bir sorun olduğunda biz ona daha hızlı yardımcı olabiliriz. Ne bileyim, oradan bir heyet geldiğinde biz burada daha hızlı cevap verebiliriz. Ya da burada oralarda yatırım yapmak isteyen bir arkadaşımız varsa onlarla ilgili bilgiyi çok hızlı ulaşabilir. Bu neyi yaratır? Karşılıklı sinerjiyi yaratır. Karşılıklı sinerji, ticaret ve kültürel ilişkiler olduğu zaman da bu ülkeler birbirine yakınlaşır. Bizim bunlara hep ihtiyacımız var. Buraları Çin'e, Rusya'ya, ne bileyim başka ülkelerin tamamen hegemonyasına bırakmak yerine bizim de Türkiye olarak buralarda varlığımızı kültürel olarak, ne bileyim ticari olarak hissettirmemiz gerekir.
Efendim çok teşekkür ederim verdiğiniz sorular, cevaplar için. Ee, son olarak artık bir AYSİAD üyesisiniz.
Evet.
Ee, AYSİAD hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Ne hissediyorsunuz?
AYSİAD her şeyden önce bir iş adamları derneği ama değerleri olan bir iş adamları derneği. Ee, iş insanları derneği oldu artık. Hani o ifadeyi de e, değiştirdik bütün Türkiye'de olduğu gibi biz de. E, iş insanları tabii ki yani o iş insanlarının olduğu ortamlarda hep bulunuyoruz. AYSİAD'ın burada bir farklı duruşu var. Ee, biz ahilik geleneğinden geliyoruz mantığıyla bir değerler silsilesinden ifade ifadeyle yola çıkıyor. E biz bunlara zaten sahip çıkmalıyız. Bu değerler bizim değerlerimiz. Biz e, dünyanın her yerinde iş yaparken kendi değerlerimizi unutmadan, kendi değerlerimizin içerisinde yoğrularak bu işleri yapmayı becermeliyiz ve bunları anlatabilecek böyle platformların oluşması çok değerli. E, bu değeri gördüğüm için e, Sağ olsunlar bizi de e, üye olarak davet ettiklerinde e, seve seve katıldık. Biz de elimizden geldiği kadar e, derneğimizin faaliyetlerinde bulunmaya çalışıyoruz. E, katkı koymaya çalışıyoruz. E, bildiklerimizi üyelerimizle paylaşmak istiyoruz. E, on, onlardan gelecek sorulara cevaplandırmak adına elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. İnşallah e, bunda da muvaffak oluruz.
Efendim çok teşekkür ederim.